Bir Galatasaray Lisesi'ni herkes meşhur etmiş, biliyorlar ama Abdurrahman Paşa Lisesi de bunlardan bir tanesi. Türk eğitim sisteminin temel taşlarından bir tanesidir. Türk eğitim camiasına katkıları inanılmaz derecede çoktur. Abdurrahman Paşa Lisesi Anadolu'da tek lisedir.
Kenan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sağ olun.
Biz Kenan Bey'le daha önce sosyal medya üzerinde tanışmıştık. Fakat benim Kastamonu'da çektiğim gezi programının videolarını görünce Kenan Bey, Abdurrahman Paşa Lisesi ile ilgili konuştuk kendisiyle. Abdurrahman Paşa'nın mezarının Fatih e, Camii'nde olduğunu söyleyince dedim ki oraya gidip birlikte anlatalım mı Abdurrahman Paşa'yı diye. Kendisi de sağ olsun kırmadı bizi, teveccüh gösterdi, bize anlatacak. Efendim siz dinliyoruz.
Abdurrahman Paşa aslen Germiyanoğullarından Kütahya'da doğmuş bir paşamızdır. Zamanında valilik ve sadrazamlık yapmış. Abdülhamit Han'ın teveccühünü kazanmış ve Kastamonu'ya da vali olarak atanmış. bin sekiz yüz seksen iki yılında vali olarak atanıyor Kastamonu'ya ve Kastamonu'ya gittiğinde insanları seviyor. Bu insanların daha da eğitimli olması için Kastamonu'ya bir lise yapmaya karar veriyor. Kastamonu'ya bir lise yapmaya karar veriyor. bin sekiz yüz seksen iki senesinde bu lise Galatasaray Lisesi ve İstanbul Lisesi'nden sonra Anadolu'ya açılan ilk Türk Lisesi, ilk lise oluyor. Yani Abdurrahman Paşa Lisesi bu açıdan da önemli. İlk Türk Lisesi Anadolu'daki. bin sekiz yüz seksen ikide açıldıktan sonra az öğrenciyle başlıyorlar. Daha sonra öğrenci sayısı artıyor. bin sekiz yüz doksanlı yıllarda yatılı okul katılıyor buraya. Abdurrahman Paşa sadece bu liseyle kalmıyor. Kastamonu'da başka liseler de açıyor. Muallim Mektebi gibi liseler de açıyor. İnebolu'da bazı okullar açıyor. Orada adaletiyle, fakir fukarayı korumasıyla biliniyor. Hatta Abdurrahman Paşa Lisesi'ni yaparken sekiz bin beş yüz akçe lazım oluyor. Ve bu akçeyi devletin o zaman ödemeye gücü yetmediği için diyor ki halka soralım, bakalım halk ne diyecek. Halka fikirlerini anlatınca ileri gelenlere sekiz bin beş yüz akçeyi Kastamonu halkı kendi arasında toplayıp Abdurrahman Paşa'ya veriyor. O da bunların hepsini tek tek kaydettiriyor. Çünkü çok adaletli bir adammış. Bir kuruşunu devletin yedirmezmiş. Çevresinde sadece liyakatli adamlar bulunurmuş. Ailesinin kayırma gibi bir huyu hiç yokmuş. Ve bunu da Abdülhamit Han bilirmiş. Zaten Kastamonu'ya gönderme sebebi de çok adaletli olması, dilinin biraz keskin olmasıymış. bin sekiz yüz seksen ikide bir iki üç ay e, sadrazamlık da yapıyor zaten kendisi. Mısır meselesinde padişahla çeliştiği için Kastamonu'ya gönderiliyor zaten. Ve başkası olsa görevden atılır. Ama padişah kendisini çok sevdiği için buraya gönderiyor. Neyse bu sekiz bin beş yüz akçeyle liseyi yapıyorlar. Müthiş bir eğitim alıyor öğrenciler orada. Ben de kendim beş yüz altmış iki numarayla Abdurrahman Paşa Lisesi mezunuyum. bin dokuz yüz doksan bir doksan dört yıllar arasında orada okudum. Bu lise Kastamonu'nun eğitim hayatına değil, Türkiye'nin eğitim hayatına da yön veren insanların çıkmasına sebep oluyor. Bu lisede bulunmuş insanlardan bir tanesi mesela Rıfat Ilgaz'dır. Hababam sınıfını Kastamonu'da yazmıştır. Kastamonu Lisesi'ne aittir bu. Daha başka insanlar da tabii buradan mezun olmuştur, Türkiye'ye faydalı olan. Fakat Abdurrahman Paşa Lisesi'nin başka e, bir özelliği de Dünya Savaşı'na ve Kurtuluş Savaşı'na öğrencilerini göndermesiyle bilinir. Gerçekten hüzünlüdür. bin dokuz yüz on altıda neredeyse lisenin son sınıfındaki öğrencilerin hepsi, toplamda da iki yüz otuza yakın öğrencisi savaşa katılır Birinci Dünya Savaşı'na. bin dokuz yüz on altı ile on sekiz yıllar arasında mezun veremez çünkü öğrencilerin hepsi savaştadır. Nerelere giderler? Çanakkale'ye giderler, Galiçya'ya giderler, Yemen cephesine giden vardır, Sarıkamış'a gidenler vardır. Benim dedem de mesela Sarıkamış'a gidenlerden, orada şehit oldu. Bu öğrencilerin birçoğu gelemez, şehit olurlar. Kayıtları da vardır okulda. Müdürün odasında da bunlar halen daha yazılıdır. O manasıyla da Türk savaş tarihinde ve Kurtuluş Savaşı'nda Abdurrahman Paşa Lisesi'nin yeri bir başkadır. Sadece bir eğitim yuvası olarak değil, bir kültür yuvasıdır Kastamonu Abdurrahman Paşa aynı zamanda. Ta o zamandan beri hem sanatta hem sporda hem folklor çalışmalarında Türkiye'nin güzide okullarından bir tanesidir. Ben de o yüzden oradan mezun olmakla gerçekten gurur duyuyorum. Lisemin adını gururla herkese söylüyorum. Bu liseden mezun olan diğer arkadaşlar gibi ben de gurur duyuyorum Abdurrahman Paşa Lisesi olmaktan. Dediğim gibi Türkiye'nin en önemli üç Güzide Lisesi'nden bir tanesiymiş. Abdurrahman Paşa liseyi açtıktan sonra tabii zaten namlı da bir kişi. Germiyanoğullarından da geliyor. Hı hı. Abdülhamit Han emekliliğine bile izin vermemiş. Adaletiyle bilindiği için hemen Kastamonu'dan geldikten sonra bin sekiz yüz doksan beş yılında kendisini Adalet Bakanı yapmış. Ve bu makamda on iki sene kalmış. on iki sene kaldıktan sonra da meşrutiyetle beraber emekli olup iki sene sonra da maalesef iki üç sene sonra vefat etmiş. bin dokuz yüz on iki senesinde vefat etmiş.
Allah rahmet
Ona olan saygısından dolayı Abdülhamit Han da Fatih Sultan Mehmet'in türbesinin hemen yanında Fatih Camisi'nin önünde kendisine bir mezar yeri ayırmış. Ona verdiği değeri de böyle bir yere defnederek göstermiş. Biz de nasıl keşfettik Abdurrahman Nurettin Paşa'yı? Benim lise yıllarımda İstanbul'da Abdurrahman Paşa Lisesi Derneği var.
eylesin. Hı hı.
Fehmi Altıkulaç abimiz o zaman derneği yönetiyordu. Ve onun yönetiminde Abdurrahman Paşa Lisesi'nin kuruluş günü olan yirmi Nisan'da her sene buraya gelir, burada dua ederdik. O geleneği halen daha Abdurrahman Paşa Lisesi Mezunlar Derneği sürdürüyor. Ve buraya gelip yirmi Nisan gününde, lisemizin kuruluş gününde Abdurrahman Paşa'ya dua ediyoruz. Ruhunu şad ediyoruz burada.
Efendim biz de edelim mi?
Biz de edelim bence.
Kenan Bey, siz Abdurrahman Paşa Lisesi mezunu olmaktan gurur duyuyorsunuz. Ben de Abdurrahman Paşa Lisesi'nin önünde program çekip or- oranın hüzünlü anısını anlatmaktan dolayı e, gurur duyuyorum.
Evet.
Çok güzeldi. O gün ben çok duygulanmıştım. O anıyı da orada öğrenmiştim. E, o çocukların hepsinin gidip oralarda şehit olduğunu Birinci Dünya Savaşı'nda çok duygulanmıştım gerçekten anlatırken de. E, Allah rahmet eylesin gani gani. Onların sayesinde biz şu anda bu topraklarda huzurla yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Eklemek istediğiniz var mı başka bir şey?
Eklemek istediğim bir şey yok. Yani Abdurrahman Paşa Lisesi'nin daha da fazla bilinmesi lazım. Bir Galatasaray Lisesi'ni herkes meşhur etmiş, biliyorlar ama Abdurrahman Paşa Lisesi de bunlardan bir tanesi. Türk eğitim sisteminin temel taşlarından bir tanesidir. Türk eğitim camiasına katkıları inanılmaz derecede çoktur.
Abdurrahman Paşa Lisesi Anadolu'da tek lisedir. Kendi branşında
İnşallah bizim inşallah bizim programdan sonra da daha fazla tanınacaktır.
İnşallah. Da biliniyor zaten de daha da bilinmesi gerekiyor Abdurrahman Paşa Lisesi.
Mutlaka mutlaka. Çok sağ olun efendim. Katıldınız. Şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İstanbul liselerinden sonra devletin yaptırdığı üçüncü sultanidir. Burada şöyle yazıyor efendim. Abdurrahman Paşa Lisesi gurur ve hüzün belgesi. Son sınıf talebesi tahtı silahta bulunduğundan şehadetname alan olmamıştır. Efendim bunu günümüz Türkçesiyle açıklarsak, Çanakkale Savaşı çıkınca bu okulun son dönem öğrencileri, üçüncü sınıf öğrencileri hep birlikte tümüyle Çanakkale'ye savaşa gidiyorlar. on dört on beş yaşındaki çocuklar ellerine silah alıp Çanakkale'de savaşmaya gidiyorlar ve orada tamamı şehit oluyor. O nedenle bu okul tam üç dönem mezun veremiyor efendim. Burada onu anlatıyor. Hepsinden Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin.